Ham. Ham. Ham.
Ölür bu çocuklar.
Kuba.
Oğlum her gün ölüme yaklaşıyor. Her gün kasları eriyor. Bunun geri dönüşümü yok.
Babası doktor, annesi eczacı ama onlar bile derman olamıyor minik yavrularına. Yürekleri dayanmıyor bu acıya. 5 yaşındaki minik Keremleri her geçen gün ölüme yaklaşıyor.
Ben bunu boyadım. Bunun ağacı.
Güzel oğlum. Bir taneciğim. Canım. Ben bir eczacı olarak, eşim bir doktor olarak biz bu işi başaramıyorsak yazık. Doğudaki diğer insanlarımıza yazık diyorum.
Sıradan vatandaşlar.
Sıradan vatandaş ne yapsın?
Keremsüleymanoğlu 5 yaşında, kas erimesi hastalığının pençesinde. Hastalık Türkiye'de 200 kişide görülüyor. Çaresi sadece bir ilaçta.
Ölçelim mi?
Ama iddiaya göre SGK o ilacın parasını ödemiyor.
Zor mu bunu yapmak?
Hayır de.
Kolay mı?
Kara.
Bu ilaç Türk Eczacılar Birliği'nin bize söylediğine göre bir aylık tedavi maliyeti 50 bin lira civarında tutuyor. E, ama ben Almanya'ya sordurdum. E, orada e, 200 bin Türk lirası gibi e, bir maliyet oluyor. Türkiye'de pahalı olduğu için ve kamu giderlerinin azaltılması gerektiği için kullanılmıyor.
İlaç Avrupa ülkelerinde kullanılıyor. Ancak iddialarına göre SGK test aşamasında olduğunu söyleyerek ilacın masrafını karşılamıyor.
Kızımı. Ben bunu boyadım. Bunun ağacı boyadım. Boyayayım onu. Onu daha fazla boyayayım.
SGK'ya sorduğumuz zaman SGK diyor ki işte başka şeyler söylüyor aslında. İşte yan etkilerinin ne olduğunu biz çok fazla da bilmiyoruz. İşte o faz 3 deneme çalışmaları bitmedi. Onlar bittikten sonra ödeyeceğiz. Ee, işte çok etkili mi ki acaba? Etkili olup olmadığından emin değiliz filan gibi şeyler söylüyor. Ama hepimiz biliyoruz ki esasında para ödemek istemediği için SGK ödemiyor bunu.
Sağlık Bakanlığı'na bağlı profesörlerden oluşan 6 kişilik komisyon üyeleri de ilacın kullanılmasında sakınca yoktur yönünde rapor hazırlamışlar. Ayrıca Hacettepe Üniversitesi ve Türkiye İlaç Kurumu da Kerem'in bir an önce bu ilacı kullanması gerektiğini belirtiyor.
Merdiven inip çıkmada çok zorlanıyor. Asla tek başına inip çıkamaz. Mutlaka destek istiyor. Her an gözüm üstünde düştü mü, düşecek mi, aman bir yere vurmasın.
Kerem dışarıdan bakınca sağlıklı gibi görünüyor ama içten içe eriyor. Durumu çok kritik. Bir an önce ilacı kullanması şart. Kendisi 5 yaşında ama 3 yaşındaki çocuk kabiliyetinde.
Önce yürüme yeteneğini kaybediyorlar. 8-9 yaşlarında, 10 yaşlarında tekerlekli sandalyeye mahkum oluyorlar. Ee, 13-14 yaşlarında yatalak oluyorlar. 17-18 yaşlarında da ölüyorlar.
Süleymanoğlu ailesi maddi yardım istemiyor. İstedikleri SGK'nın bu ilacın parasını karşılaması. Kendilerine ilaç göndermek isteyenlerle de görüşmek istiyorlar.
Onları da yaşamak hakkı.
Kuba.
Kurban.